Böyle bir organizasyonda olduğum için de çok mutluyum. Binlerce spor organizasyonu ve sunum yaptım. Titrediğimi hissediyorum ama sizin yüzünüzden değil, çocukların yüzünden. Onları bir alkışlayın lütfen. 2044 olimpiyatlarında birkaç altın madalya getireceklerine eminim. Çünkü Göztepe çok ulvi bir adım atıyor. Sayın Mehmet Sepil, Sayın Ferhat Arıcan çok muazzam bir hareket yapıyorlar. Olimpik ruhu yavaş yavaş yakalıyoruz ülkemizde. Ben 1984 olimpiyatlarında 16 yaşındaydım. Mary Lou Retton, Amerikan olimpiyat takımına jimnastikteki ilk Amerikan altın madalyasını getirdi. Ekaterina Zabor, Rumen atlet, o dönemin en iyilerinden biriydi. Onu bir şekilde geçti ve bütün Amerika onu konuştu. Amerikan cimnastik tarihinin en önemli yüzüdür. Ben de aynı yaştaydım kendisiyle. Bugün cimnastik deyince aklıma işte Nadia Comaneci'ler falan çok büyük sporculardı ama hep o gelir. Di. Ve biz hep o zaman şunu düşünürdük. Acaba bizim de böyle elit bir sporda şampiyonumuz olacak mı? Yok abi, olmaz konuşurduk. Elit bir spor cimnastik sonuçta. Çok elit bir spor. Yani kimse darılmasın Mehmet Bey, özellikle siz darılmayın. Biz de mahallede top oynadık ama futbol kavgalı, gürültülü bir spordur. Ama cimnastik elit bir spordur, atletizm elit bir spordur. Nihayet 2020 olimpiyatlarındaki 2021'de yapıldı. Çoğumuz evdeydik. Bir voleyboldaki kadınlarımızı, kızlarımızı, bir Ferhat'ı herhalde heyecanla izlediğimizi hatırlıyorum. Ve işte o 1984'te Rusya'nın ambargo koyduğu, gitmediği olimpiyatlarda izlediğim Mary Lou Retton'ın karşısında şimdi Ferhat Arıcan var. Bunu bu sunumu çok güzel yapmak için anlatmıyorum. Gerçek yaşadıklarım üzerinden. 1996 Atlanta Olimpiyatlarını Ankara'daki merkez stüdyolarından anlattım. Cimnastik meselesine gelince daha çok çalıştım. Çünkü çok detaylı almanız gerekiyor. Kısa bir süre anlattım. Sonra Atlanta'daki arkadaşlar aldılar ellerine işi ve devam ettiler. Tatsız bir hadise yaşanmış. Dolayısıyla olimpiyat çok önemli. Şurada 2024'e çok az kaldı. 2024'te Ferhat'tan inşallah altın madalya gelecek. 84 olimpiyatlarından aklımda kalan bir şeyi sizle paylaşmak istiyorum. Seremoni yapıldığında 3, 2 ve 1. Pilotlar diyorum çünkü motor sporlarıyla ilgileniyorum. İnşallah öyle bir şube de açarsanız ben de İzmirli olurum, şubede çalışırım.
Seni başkan bak kaçırma.
<laughs>
Söz.
İşte birinci olan, olimpiyat şampiyonu olan sporcuyu çağırdıklarında şöyle bir anons gelirdi. Olympic Champion, Gold Medalist Ferhat Arıcan. Olympic Champion, Gold Medalist 2024 Paris'te.
İnşallah onda olacağım. Bunu duymak istiyorum. Çünkü o hep hala kulaklarımdadır 16 yaşından beri. İnşallah bu çocukları da 16 ve 18 veya 20 yaşlarında olimpiyat şampiyonu olarak gördükten sonra bu dünyadaki işimizi tamamlar, onlara bırakırız sözü. O yüzden çok keyifli bir gün. Göztepe Spor Kulübü'ne bir spor adamı olarak teşekkür ediyorum. Halit abi rahmetli, onu tanıdığıma çok mutluyum, onunla birlikte çalıştığıma çok mutluyum. Evlat derdi, futbol, mutbol falan güzel, heyecanlanıyoruz ama en güzel iş o zaman amatör spor olarak geçiyor. Amatör spor organizasyonları der. Orada daha çok keyif alırsın, daha sıcak insanlar var. Her şey çok sıcaktır der. Bugün buna amatör spor demiyoruz. Çünkü amatör benim evde cimnastik yapmam. Ben amatör jimnastikçiyim. Sen profesyonelsin ama cimnastik amatör bir şube değil. Göztepe Kulübü bugün öğreniyorum ki 17 dalda, tam 17 dalda olimpik sporlara destek veriyormuş. Hikayeye başlamadan önce bir de Göztepe Spor Kulübü için, Göztepe Olimpik Spor Kulübü. Şimdi isterseniz hani ben çok fazla konuyu uzatmayayım ama klasik bir sunum olsun istemedim ben. Biraz sıcak olsun istedim çünkü ulusal basından insanlar var, yerel basından tanıdığım insanlar var. Sevgili Ferhat var, sevgili Mehmet Setin Başkan var. Bir 2021'e gidelim. 2020 olimpiyatlarında Türkiye ilk olimpiyat madalyasını nasıl getirmiş Ferhat, hatırlayalım, sonra devam edelim. Yavaş yavaş geliyor. Olimpiyat madalyası zaten yavaş yavaş geliyor. Hemen pat diye olimpiyat şampiyonu olamıyorsunuz. 10 yaşından beri, yanlış hatırlamıyorsam değil mi? 10 yaşından beri sürekli jimnastikle alakadar oluyorsun sen. Bu arada
Şeyde olimpiyatlarda sen var mıydın?
yok.
Devre
Başarılar.
Burada milyonlarca insan ekran karşısında dua ediyordur muhtemelen.
Koltuklardan çift kol komut yaptı. Koltuklardan Mefux hareketi G grubu bir hareket. Paralel aletinde bu hareketten daha zor bir hareket yok. Koltuklardan diğerini dön çok güzel. Koltuklardan tutuşlar çok güzel. Alt salto tek para. Buradan Henry yaptı, çok başarılı gidiyor. Alt salto yarım vurgusunu gördük.
Bir makups hareketini daha gördük. Serisinin sonuna geliyor. Helli yaptı sporcumuz. Sutuşker ve şimdi bitirişi gelecek sporcumuzun. Son derece başarılı. Son derece başarılı. Tebrikler Ferhat. Bu seri madalya getirir.
Hocam Suat Çelen orada şu anda, bütün Emre Bağcı, bütün yetkililer orada şu anda.
Bu
Ferhat Arıcan yapacağının en iyisini yaptı. Yapması gereken seriyi yaptı.
her şeyi yaptı, her şeyi yaptı. Başlangıç notu, daha önceki notlarıma bakıyorum 7. Şimdi notu 17 üzerinden bakalım kaç olacak. Seçmelerde 1,5 puanlık hata yapmıştı. Yaklaşık olarak 1,5 puanlık hata yapmıştı. Serisi harika.
Şimdi yani birbirinden mesela T hareket.
Bakın bu hareket G grubu hareket, paralel aletindeki en zor hareket. Bundan daha zor bir hareket yok.
G grubu dediğimiz.
G grubu dediğimiz. Bu seri madalya getirecek. Yani ben öyle hissediyorum, biliyorum, istiyorum.
Ve verilerden yola çıkıyorsunuz, gerçeklerden yola çıkıyorsunuz.
Evet.
Hisle beraber, öyle değil mi hocam?
Yani sporcumuz bir hata yapmadı. Hani madalyadan edecek bir hata yapmadı.
Bitiriş de aynı şekilde güzeldi. Adım almadı aynı zamanda.
Evet, bitiriş de çok güzeldi. Dün Adem Asil'i izledik. Adem Asil ikinci atlayışında madalyayı eliyle mindere bıraktı. Mindere değerek bıraktı.
Atlama masasında.
Atlama masasında. Hiç böyle bir hatası yok. Zaten kendisi de çok memnun yapmış olduğu seriden. Tebrikler Ferhat.
Çünkü yapacağının en iyisini yaptığının farkında.
Evet.
Of, harika.
15.633.
Harika.
15.633.
Bir alkışla devam edelim. Yapacağı her şeyi yaptı diye bir cümle kullanılıyor birkaç defa. Biz de sadece burada yaptığını zannediyorduk açıkçası. <laughs> Meğerse İzmir'de onun akademisinden böyle hanımefendiler ve beyefendiler yetişiyormuş, öğretmenlik de yapıyormuş. Tabii ki sadece onun öğrencileri, öğrencilerin velileri değil, başka gözler de takip ediyorlarmış. Bugün Kolektif Akademi ile Göztepe Spor Kulübü, Olimpik Branşlar Başkanı Mehmet Sepil'in inisiyatifiyle güçlerini birleştiriyor. Türk sporuna yepyeni bir marka Göztepe Cimnastik geliyor. Ya çok zorlamıyorum değil mi? Alkışlayalım lütfen.
100 yıllık kulüplere böyle bir sorumluluk var aslında. 100 yıllık spor kulübüsünüz. Bu sorumluluğu Mehmet Sepil Beyefendi bir kez daha üzerine almış. Kendisine bir spor adamı olarak teşekkür ediyorum. İsterseniz şöyle bir birleşimin cıngılını görelim, ardından da kahramanlarımızla konuşalım. Bu arada cimnastik bütün sporların anası biliyorsunuz. Yani.